Tabii ki iyi bir fırsattı bazı oyuncuları görebilmemiz açısından. Tabii ki bu oyuncular hakkında hiçbir fikrimiz yok da değildi. Çünkü oynadıkları dakikalara bakacak olursanız daha önceki maçlarda az süre almadılar. 0 dakika oynamış oyuncular değil. Bazılarını başka maçlarda gerek ilk 11'de gerek sonradan oyuna sokarak değerlendirmiştik. Tabii ki oynadığımız her maç bize yeni bir fikir, yeni bir bilgi veriyor. Dolayısıyla cevap evet.
Selin Koca, Türk Sports Dijital. Önümüzde bir ara transfer dönemi var ve medyada isimler yavaş yavaş dolaşmaya başladı. Tabii ki isim veremeyeceğinizi biliyorum ama öncelik belirlediğiniz mevkileri sormak istiyorum. Taraftarda, kamuoyunda stoper ve forvet bölgesine dair beklentiler var. Sizin de beklentileriniz transfer gerçekleştirmek istediğiniz bu bölgeler mi? Orta saha sizin için öncelik mi?
Transferler hakkında konuşmayacağım. Transfer penceresi hakkında konuşmayacağım. Çünkü bu akşam bir derbi maçı oynadık ve maçı konuşmayı tercih ediyorum. Benim için transfer dönemleri her zaman streslidir. Çünkü bir yandan dedikodular vardır ki takım da bu haberleri okuyor, onlar da gazeteleri okuyorlar. Tabii ki orta saha oyuncuları böyle haberler gördükleri zaman mutlu olmazlar veya stoperler bir stoper alacağımızı bilseler mutlu olmazlar ama günün sonunda bu durumu kabul etmeleri gerekiyor. Çünkü dedikodular var ama aynı zamanda kulübün de kendini geliştirmek istediği, takımı geliştirmek istediği doğru. Önümüzdeki maçımızı 6 Ocak tarihinde oynayacağız. Dolayısıyla çok fazla nefes alacak vaktimiz yok. Benim için Ocak transfer dönemi her zaman çok karmaşıktır. Çünkü transfer pazarında hangi oyuncuların uygun olacağını bilemezsiniz. Ama tabii ki bizim kafamızda, benim kafamda belli fikirler var ve bu fikirleri gerek yönetimimizle, gerek sportif direktörümüzle, gerek başkanımızla konuşuyoruz. Neler yapabileceğimizi göreceğiz transfer pazarında. Ben zaten şu oyuncu istiyorum diye bir isim belirtmem. Şu daha çok bu profili istiyorum diye belirtirsiniz siz. Ama benim için sezon ortası transfer dönemi daha çok reaksiyon transfer dönemi, reaksiyon göstermeniz gereken bir transfer dönemidir. Yaz transfer dönemi birazcık daha aktif diye adlandırabileceğim bir transfer dönemidir.
Devrim Zengi, Beyaz TV. Benim sorum şu, bugün tabii ki takım eksikti, 12 tane eksik vardı ama beklentiyi karşılayamayan futbolcular vardı. Mesela Szymański gibi, Oğuz gibi, Oosterwolde gibi gollerde hata yaptılar. Hoca genel anlamda lig ilk yarı bittiği için bunu kolay kolay, yani kolayca söyleyebiliriz. Hoca bu konuda bir açıklama yapmak ister mi? Oyuncuların performansları mentalle mi ilgili yoksa konsantre mi olamadılar? Bugün mesela Fenerbahçe kendi sahasında oynadı. Bu maçı belki de kazanabilirdi ama beklenen performansı bence gösteremedi bazı oyuncular. Çok da eleştiri aldılar. Bu konudaki düşüncelerini rica ediyorum hocanın. Ve bundan sonra özellikle de kadro dışı kalan oyuncular. Emre Mor kadro dışı değil ama İrfan Can Kahveci, ondan sonra Emre Mor, Becao, bunlar Cenk Tosun, bunlar dönecekler mi? Bunlarla ilgili düşüncesi nedir? Kararını verdim hoca bunlarla ilgili.
Son sorunuzla başlayayım. O konuyla ilgili herhangi bir gelişme yok, herhangi bir yeni haber yok. Zaten yeni bir gelişme olursa biz bu durumu sizlere söyleriz. Tabii ki bugün maçı kaybettik ama genel olarak son 3 ayı değerlendirecek olursak takımın harika bir iş çıkarttığını düşünüyorum. Çok iyi maçlar oynadık, çok iyi sonuçlar aldık, iyi rakiplere karşı oynadık. Tabii ki zor anlar da yaşadık bu süreçte. Hem saha içi hem de saha dışı zor şeyler de yaşadık ama oyuncuların bu anlamda bu süreci harika yönettiler diye düşünüyorum. Dolayısıyla onlarla gurur duyuyorum. Bugün de onlarla gurur duyuyorum. 9 tane potansiyel ilk 11 oyuncusu diyebileceğimiz oyuncumuz eksikti ama Beşiktaş'a baktığımız zaman da El Bilal Toure yoktu ki bence kendisi üst seviye bir oyuncu. Ama futbol böyle bir oyun. Ben hiçbir zaman bahaneler aramam, bahaneler sunmam. Sonuçta sahaya çıkan takım profesyonel bir takım ve iyi <clears throat> bir reaksiyon gösterdiğini düşünüyorum. Bu saydığınız oyuncuların antrenmanlarda hem Oğuz hem Sebastian çok iyi bir şekilde antrenman yaptılar. Aynı zamanda hangi maçta onları oyuna sokarsak sokalım takıma yardımcı oldular. Sonuçta onlar bu yüzden Fenerbahçe A takım oyuncusu. Dolayısıyla hiçbir bahanemiz yok. Aslında ilk yarıda iyi bir oyun sergilediğimizi düşünüyordum. Hem pozisyon anlamında, sahada pozisyon alma anlamında, hem kontra baskı hem önde baskı anlamında iyi işler yaptık. Sadece ilk yarının son bölümünde kale vuruşu organizasyonumuzda biraz sıkıntı yaşadık. Oynamış olduğumuz uzun toplarda topu kaybettik ki aslında 1-0'ı buldukları gol de birazcık bunun devamında geldi. Oğuz'un göğsüyle kontrol etmeye çalıştığı bir topu devamında sağ taraftan Cerny'nin atmış olduğu gol geldi. Ki bence Tarık da özellikle ikinci yarıda 2-3 tane pozisyon kurtardı ki rakibimiz golü daha da erken bulabilirdi. Tabii ki bizim canımızı yakıyor bu sonuç, bizim için üzücü. Çünkü kaybetmeyi hak etmemiştik ama bu durumu kabul etmemiz gerekiyor. <clears throat> Bugün kazanamadık, kazanabilirdik de. İlk yarıda, sezonun ilk yarısına genel olarak baktığım zaman bence bizim açımızdan çok pozitifti. Şimdi birazcık nefes alacağız. Sonra çalışmalarımızı, işimizi devam edeceğiz. Ocak ayı içerisinde Alvarez sakatlıktan dönecek, Semedo sakatlıktan dönecek, Archie'nin birazcık daha süre ihtiyacı var ama umuyoruz ki bu saydığım oyuncular Ocak'ta takıma geri dönmüş olacaklar.
Buyurun Gürkan Bey.
NTV Gürkan Ak. Devre arasında takımlar genelde ara kamplar yaparlar. Özellikle oyuncuları yükleme ve fiziksel anlamda yukarıya çekmek için iyi bir fırsattır bu. Fenerbahçe'nin böyle bir şansı olmayacak. Çünkü evet bir haftalık bir ara var ama sonra Süper Kupa maçları var. Bu konuda endişe duyuyor mu hoca dinlenme açısından?
Hayır, çünkü bu durum aslında aşağı yukarı herkes için aynı. En azından Trabzonspor, Galatasaray ve bizim için aynı şekilde Samsunspor için bu durum geçerli. Biz Samsun maçı sonrası eğer final maçını oynarsak onun da bir final maçı oynayacağız. Sonrasında da lig maçı oynayacağız ama en azından Samsun maçından sonraki süreyi çalışmalarımızı en iyi şekilde devam ettirmek için değerlendireceğiz ki o dönemde de neler yapmamız gerektiğine dair iyi fikirlerimiz var. Tabii ki bir kamp yapmak iyi olurdu 2 haftalık bir süreçte ama aynı zamanda şu da var ki Süper Kupa maçlarını oynamak demek bir kupa kaldırabilme ihtimali demek. Dolayısıyla bence güzel bir şey. Süper Kupa maçını oynayacak olmaktan dolayı mutluyum. Ondan sonrasında zaten bakacağız kimler antrenman sırası antrenmanlarda müsait oynamak, antrenman yapmak için müsait olacak takımda.
Emre Tanrıver, GZT Spor. Çok sayıda eksiğe rağmen bugün Jhon Duran ve Ederson izinliydi. Bu durum kupanın hedef olarak geri planda kaldığını mı gösteriyor? Bugün bir lig maçı olsaydı bu isimler yine Noel tatilinde mi olacaklardı? Teşekkürler.
Biz bununla ilgili bir açıklama yapmıştık ama.
Biliyorum.
Öncelikle ben bu kararı tek başıma vermedim. Bu kararı hep birlikte verdik. Oyuncular, yönetimimiz, başkanımız ve sportif direktörümüzle vermiş olduğumuz ortak bir karar. Çünkü sürekli aile olmaktan bahsediyoruz. Aile olmanın öneminden bahsediyorum. Sürekli bu kelimeyi kullanıyorum. Çünkü ben burada kendimi bir aile içerisinde hissediyorum ki bizler de makine değiliz. Bizler de insanız ve insanların da ihtiyaçları vardır. Güney Amerikalı oyuncular için Noel çok önemlidir. Bu oyuncular gelip bana sordular. Ve ben de oyunculardan böyle bir talep gelince bu durumu herkesle değerlendirdim ki John çok uzun bir sakatlıktan çıkmıştı ve sakatlıktan çıktıktan sonra da çok ağrılı bir şekilde, özverili bir şekilde antrenmanlarda ve maçlarda yer aldı. Aynı şekilde Ederson da ağrısı olmasına rağmen, yaşadığı sakatlık sonrası ağrısı olmasına rağmen 3 tane önemli maçta oynadı takımına yardımcı olabilmek için ki aslında o maçlarda oynaması bu sakatlığın tekrar riskini arttırıyordu. Dolayısıyla ben de kulüple birlikte böyle bir karar verdim. Onlara bu Noel'de evlerinde aileleriyle birlikte olma fırsatını verme kararını verdim. Çünkü belirtmiş olduğum gibi Güney Amerikalı oyuncular için Noel çok önemli. Biz de bütün bu şartları değerlendirdiğimizde bu şekilde karar verdik. Yıl sonu olması itibariyle birkaç kelime etmek istiyorum. Öncelikle taraftarlarımıza göstermiş olduğu harika destek sebebiyle teşekkür ediyorum. Benim için gerçekten çok büyük bir zevk ve çok yüksek, çok anlamlı, yüksek değere sahip bir şey bu stadyumda tek takımın teknik direktörü olmak. Çünkü evimizde çok fazla rakibi yendik ve bu maçlarda özellikle taraftarımızın desteği bizim için çok önemli oldu. Onların destekleri sayesinde kazandık bu maçların çoğunu. Aynı şekilde sizlere de teşekkür ediyorum. Çünkü 3 ay boyunca çok saygılı bir şekilde süreci yürüttük. Çok keyif aldım basın toplantılarından. Dolayısıyla sizlere ve ailenize mutlu bir yeni yıl diliyorum. Başarı ve sağlık diliyorum sizlere.
Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar.